Evet arkadaşlar, bugün abimin yere, yani şu an abimin olduğu yere gideceğiz şimdi. <clears throat> Yani ya İtalya ya da Hollanda'ya, onu bilmiyorum tam. İlk önce <clears throat> bavulları hazırlayalım. Bavulları hazırlarken herhalde benim sesim çıkmayacak çünkü hazırlıyorum yani. Şimdi bunları kendime koymuyorum. Orası tabii birazcık soğuk değil ama böyle sanki Kıbrıs gibi. O yüzden yani çok şeyler almayacağım. Zaten 4 gün kalacağız. Ya da hayır. Abim ilk önce Hollanda'ydı. Hollanda'da. Şu an Hollanda'da değil de İtalya'da ama İtalya'da şu an kar yağmıyor. Ama Toca Boca işte kar yağıyor. <laughs> Neyse boş verin. O yüzden çok bir şey almayacağım dedim ama 4 günlük şey almadım şimdi. Bunu giyerim. Bir tane alalım. Yeterlidir herhalde. Şimdi annemler hazırlıyor mu acaba ben bunu? Aa! Kaldım. Evet. Bavul yok mu sana? Bavul. Ya. Bekle şimdi. Of. Ana biz vanilya da alacağız. Onu unutmuştuk. Ya bavul. Aa! Ben yeni mi görüyorum acaba ben? Burada var ya.
Buldum var işte. Ya. Ben vallahi unutmuşum. Benim kafa gitmiş o sırada. Şimdi bu babamın. Bu da annemin. Tamam, okey. Bir sıkıntı var. Zaten Toca Boca'da yıkama falan yok. O yüzden okeydir. Babam <laughs> benden bir şeyler giyer yani. Vanilya. Bekle. Vanilya bakım eşyalarını almam lazım ben. Vanilya mı konuşuyor yoksa ben mi konuşuyorum? Ben buldum, vanilya oldu. Ay ya. Oyuncaksan çok bir şey almayacağım. Bıdınt. Bıdınt. Bir de şunu arayayım. Kendine de koyarım onu. Şimdi akşam doğru gideceğiz. Zaten akşam olmuş. Bekle. Babama da aldım. Aynısı. Boş verin siz onu. Hadi gidelim. Gidelim. Bavulları babam taşısın zaten. Hadi gidiyoruz. Kamera unutmuşum ben. Gidiyoruz. Ve. Üşüdüm. Yemek bir şey almayacağım ama süt annemi alacağım. Uyuma. <laughs> Hayır.
Sığdı. Vallahi da sığdı. Yandım. Evet, su burada olan yumurtanın ismi Gudetama. Çok değişik bir isim ama yani onu ya onun filmi bir havalı. Evet, kapattım işte. Saat gecenin herhalde 3'ünde gidiyoruz. Burada karanlık resmen. Hadi gidelim. Tamam. Hadi gidiyoruz. Bu arada size bir şey soracağım. Eğer <clears throat> lütfen abone olup like atın. Lütfen. Abone olup like atın. Ay. Buraydı değil mi? Ama biz trenle mi gideceğiz? Çünkü orada. Biz bence trenle gidelim daha iyi. Üşüdüm. Dondum. Yok oldum. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Üşüdüm. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Hadi gidelim. Bir. Tamam. Gel.
Girmişiz işte. Evet, biz şu an yatakta kaka var. Bence o köpek yapmıştır. Üşüdüm. Üşüdüm, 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 üşüdüm. O köpeği boş verin. Vanilya'ya özel şey var. <laughs> Ana! Üşüdüm. E şimdi babam nerede yatır? Pardon. <laughs> Neyse biz bavullarımızı koyarım. Oluyormuş. Tamam, aklıma daha dahice bir fikir geldi. Vanilya burada olsun. Aa, babama şu anlık pijama diye giydirirsin. Ya babam <laughs> üşüdüm. Uyudu işte. Sayın öyle, Allah Allah. Ne yapayım? Ne yapayım? Başka yatak yokmuş.
İtalya. İtalya yerleri çabuk gitsin. Doldurduk. Allah. Çabuk. 5 dakikada hazırlanırsanız çok güzel olurdu. <laughs> Lan. Baba kalk. Allah Allah. Ben şarkımı söylüyorum. Ayağım mı? Belli değil. Belli değil. Vallahi belli değil. Dinledi. Son bir dakika. Bu ne ya? Anons etme şekli böyle mi? Babamla son yapamadık ama. Babam her gün taco yiyor. Ah! Hadi. Ah. Hu. Camı kapatsana ya. Aman bak. Post. Çekilelim. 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 Çekilelim.
Gidiyoruz. Ay, ah, boynum. Üşüdüm. Abim kedi besliyor. Kedi besliyor derken buranın kedisi. <laughs> Dondum. Ah! Abimin su şapkası bir çıkamadı. Çık. Ha. Ya Rabbi. Dondum. Üşüdüm. Dondum. Dik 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 dik. Allah. Gel. Sabahtan beri sudan kapatma. Ay. Allah. Ben de sanıyorum. Evet, burası birazcık kötü bir yer olabilir. Abimle ben yatarım. Hallederiz. Hallederiz. Oo, slime var.
Her şeyi bırakıp gezelim ilk önce. Evet, abimin bir düzeni gerek. Bir. Aslında ben düzenlemedim. Her şeyi buraya dizdik maşallah. Kapat şunu da yap. Allah Allah. Dışarısı çok soğuksa ben bunu giyeyim. Yok yok, giymeyeceğim. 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 Çıkart şunu kafamızdan. <laughs> Çıkar. Çıkmıyor. Çıktı. Abim genellikle beni takıyor ama bu beni yakışmamış. Vallahi. Abi eğer bu videoyu görüyorsan bir daha beni takma. Lan babam yok. Babam. Babam ne ara dışarıya çıktı. Evet, ilk önce bir düzen yapalım. Ve hadi abimden taş kağıt makas yapalım. Eğer kazanan yukarıya çıkacak. Yani kazanan yatak. Kuramadım bir cümle. Kazanırsa taş kağıt makasla yukarısı benim olacak. Eğer abim kazanırsa taş kağıt makas. Ben kazandım. İyi. Abi sen burada yatıyorsun. Burada. Alt katta yatıyorsun. Üst kat benimdir. Artık. Evet. Bavullar aşağıda kalacak. Şimdi buraya iki kişi yatabiliyor mu? Yatıyoruz. Şimdi ben anneme ve babama kıyafet aldım mı uzun uzun kollu? Neyse, ona boş verelim. <laughs> İçimden gülmek geliyor. Ah. Ah. Para dışarıda kaldı. Şimdi birisi tarar kapatalım. Şimdi anneme uzun kollu.
Neyse. Hadi gidelim. Evet, babam <laughs> bize bayram geliyor. Aa! Aa! Yok ya. Lan sen niye buradasın? Sen tanışman gerek. Gerek. Yanlışlıkla içim ısındım. Hadi ilk önce yemek yiyelim. Vanilya biz evde bırakalım. Toca bak, eğer beni buradan duyuyorsan lütfen klozetten kapanırken hayvan falan düşmesin. Vanilya kaybettim. <laughs> Tuvalete otururken diye klozetin içine. Neyse, alıp hemen gidelim. Dondum. Evet, vanilya alıp bu sonu bitiriyoruz. Ondan sonra video olmuş oluyor. Buldum. Buldum. Renkli bok. Ben sonuncusu yok. Evet, sonuncusunu kaybettik. Gel sana yemek yedirelim. Gel. Cadılar Bayramı. Cadı oldu. Lan kıyafet nasıl giyiyorsun sen? Yok, diğeri daha yakıştı. Evet, bu daha yakıştı. Hop. Toca bakın, neden bunun yarısı yok? Bu Yunus değil mi? Allah'ım. <clears throat> Lan bundan bunu karıştırınca olmuyor mu? Nasıl olmuyor? Evet. Al bakalım. Masaları yedik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye.